Telefonu yan çevirdiğine göre bu YouTube'a gidiyor galiba.
Aynen. Şöyle.
<laughs> Çok önemli bir iş yapmaya gidiyormuşum gibi çek. Bizde erkeklerde böyle bir şey var.
Var mı?
Böyle bir bug bu yani bizde. Bug falan çok iyi anlıyorum bak. Tam teknolojik bir adam.
Paraya kıyıp da beni bir tramvaya bindiremedin, yürütüyorsun ya. Ayıp. Kestik.
Işığı aldım. Hop.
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 Hop. Bir oradasın bir buradasın. Of, ışık çok iyi.
Ha?
Işık çok iyi.
Işık çok iyiyse beni şöyle bir çek. Bizim amacımız bugün başlangıç seviyesi fotoğraf makinalarıyla ilgili bilgi alacağız. Ben en son bıraktığımda bir Alfa 6300, 6400'ler falan vardı. Şimdi tabii onlar ZV-1'lere falan evrilmiş. Şimdi gidip bakacağız hangisi ne işe yarıyor.
Seni tavlada yendiğim günleri hatırlarsın.
Ben kendi şansımı kendim yaratırım kardeş.
Ya bırak bu işleri, su işleri.
Yani orada da zarı ben atıyorum. Düşeş deyip düşeş atıyorum yani mesela. Sen nereye geliyorsun lan beni bu arada tavlada?
Kamil, kaç kere yendim seni? Hem de tavlada değil, hapiste yendim.
100 oyunda 3 kere yenmiş olabilir.
Ya yürü git. En son bir kere iki tane 5-0 yenmiştim.
Hep Yok.
Kalkıp gitmiştin.
<laughs> Ben.
Sinirinden tavlayı kırmıştım. Aa! Evet, meşhur.
Buranın da limonlu akidesi.
Limonlu akide mi?
Ben çocukluğumdan beri buranın limonlu akidesi hocam.
Ne diyorsun? Ben alacağım. Sen de mecbur benimle geleceksin. Selamun aleyküm. Limonlu akide almaya geldik. Var mı abi?
Var abi.
Sana bir şey söyleyeceğim, inanmayacaksın. Yıllardır akide şekeri yerim, hiç limonlu denememişim.
Aa, sen bunu bilmiyor muydun? Ben biliyorsun diye öyle sana anlattım.
Şimdi bak, ben tarçınlı akideye bayılırım. Ama ve lakin limonlu akide yemedim.
Bak bunu atıyorsun gerçekten koy büyükçeyi langır lungur iç yanında.
Bir çüp çüp yap bakayım. Oo.
İnsanlar bilgiye aç, insanlar hizmet istiyor, insanlar deli gibi fotoğraf makinesi almak istiyor. Aykut Bey, benim fotoğrafım nerede? Nerede benim fotoğrafım? Vol 1 yok. Vol 1 yok.
Yok satıyor, yok.
Ben zaten 1'de olurum, 2'de, 3'te olmam.
Yok satıyor.
Bu da Art of Perfection diye bir koleksiyonun G-Master serisinde dünyada çekilmiş en iyi fotoğrafların collect edildiği bir almanın içindeyim.
Peki senin hangi fotoğrafın vardı? Onu hatırlıyor musun?
Ben hatırlıyorum.
<laughs>
Ben söylemiyorum, sevenlerim söylesin. Merhaba Galatasaray. Ne oldu? Şey, nükleer bomba mı getirdin?
Şey, yok, bedava değil.
Bedava kez mi?
Bedava geçse alırız. Bakıyoruz. Ama bana tekerlekli lazım.
Ama sizde böyle ışıklı falan Sony yapmışlar, gördün mü?
Evet.
Ha tamam, bak alanları yapmış.
Güzel.
Lazerle kesmişler.
Güzel. Sebebi ziyaret. Seninle ilk videomuzu yapmak Aykut. Nasıl?
Ne zaman?
Şimdi
Şimdi mi?
Şu an videodayız yani, öyle düşün.
şu an videodayız.
He, tamam o zaman dur.
Bizde ama şey yok, format yok bu arada.
<laughs> Biz genel geyik yapalım.
Üstünü değiş.
Çabuk geleyim mi makyaj yapalım?
Bir dakika, üstünü değiştirmeye gidiyoruz. <laughs>
Bana şu an en çok sorulan soru ki ben de bu APS-C serisini geride bıraktım.
Sence ben nerede bıraktım <laughs> APS-C'yi bu arada?
Evet, 600'leri şey olmadın sen.
6300-6400'lerde saldım. Aynen.
En son 500'dü galiba. Ondan sonra sen de full frame olarak devam ettin.
Evet. Ya ondan da sonrasıyla ilgili APS-C ile ilgili bir şeyim yok, bilgim yok. Bu arada APS-C'ye değinmemizin sebebi, yani crop makinaları değinmemizin sebebi de başlangıç olarak genelde bu tercih ediliyor.
E tabii aynen.
Önerilen de bu.
Eğer kullanıcı hani cep telefonu kullanmış, artık sıkılmış, biraz daha kendini geliştirmek ya da bir fotoğraf okuluna gitti, hani bir makine al dedikleri zaman APS-C hem fiyat performans olarak böyle erişilebilecek fiyatlarda hem de kişinin o gelişim sürecinde taşıması kolay vesaire güzel bir seçenek oluyor APS-C sensörlü makine. Çünkü birden full frame'e parası vardır kullanıcının, geçebilir ama hani ne kadar o full frame'den yararlanabilecek o da çok önemli orada.
Parası da vardır, okey.
Hı hı.
Acaba fotoğraf çekmek onun için doğru bir hobi mi? Daha ondan da haberi olmayan insanlar var. Mesela çok büyük yatırım yapıyor. Çok ciddi paralar harcıyor. Gidiyor full frame ya da orta format makineler alıyor.
Tabii tabii evet.
Diziyor lensleri ama fotoğraf çekmek onun için adam gitar çalması gerekiyormuş. Gitmiş fotoğrafçılığa özenmiş.
O şöyle oluyor. Bir arkadaşıyla tura gidiyor. Bir heves ediyor. İşte görüyor. Instagram'da birinin hesabına girip işte İlkin Karacan'a bakıyor. 1 milyona yaklaşmış. Aa çok hevesli. Ben de fotoğraf çekeyim deyip ekipman ediniyor.
<laughs>
Çünkü parasal sorunu yok.
İyi iş var, iyi para var ya galiba. O yüzden.
Sonra ama hayır, şunu demek istiyorum.
<laughs>
Bu işin bu kadar kolay olmadığını anlayabiliyor. Yani sürekli fotoğraf çekmek.
Ben daha şey bir yaklaşmıştım, daha gerçekçi yaklaştım. Evet.
Ya doğru, şimdi bu kadar yani senin çektiğin fotoğraflar, o hesabı yönetmek, o etkileşimi sürekli almak, aktif olmak, hani istediğin makineyi al, onunla alakalı değil ve kolay değil. Gerçekten
O işin artık sosyal medya tarafı. Onda mesela biz de şu an YouTube'da yeniyiz, bakalım o şeyleri alacağız mı, vereceğiz mi?
ona da bir vakit harcamak lazım. Dolayısıyla bu zorluğu gördükten sonra o hobiyi devam ettiremiyor.
Ona da bakacağız. Ben çok böyle esnaf gibi.
Hobiyi devam ettiremiyor. Ya bu yüzden hani o ekipman yerine APS-C sensörler şu an sadece hobi değil bence. Ticari anlamda da güzel cihazlar var. Mesela işte şuradaki FX30 hani sinema serisi ama APS-C makine ama bunda video işi yapılıyor profesyonel olarak.
Ki Kerim kullanıyor FX30'u profesyonel
Aynen.
Tabii.
işlerinde. Yani Kerim üçüncü villasını falan almak üzere.
Aynen öyle.
FX30'dan kazandığı parayla.
Sensörleri anlatacak en basit bir tablo.
Şimdi şöyle bir şey var, tamam mı? Ben de fotoğraf çekmeye crop makineyle başladım.
Hı hı.
İsmini de vereyim mi?
Olabilir yani burada her marka konuşabiliriz.
Tamam. Ben de mesela Canon 650D ile başladım. İlk dokunmatik ekranlardı. Bu arada gerçekten fotoğraf çekme hikayemi başka bir videoda, şuradaki videoda anlatayım. Bir gün dinleyin, gerçekten Kerim de şahit benim <laughs> fotoğraf çekmeye başlama hikayemi o çok...
Biliyorsun mevzuyu. Ben fotoğraf çekerken bize bok atıyordun.
Bu arada evet, fotoğraf çekenlerle dalga geçiyordum. Zaten neyi kınadıysam dalga geçtiysem başıma geldi. O ayrı mesele de. Full frame'in vizöründen baktığım zaman dünyanın değiştiğini fark etmiştim mesela. Crop'la full frame arasında gerçekten böyle bir fark var. Ancak gerçekten çok ciddi bir yatırım yapıp Bütün paramızı gömüp, elimizdeki avucumuzdaki gömüp parayı full frame bir set kurmadan önce APS-C format, başlangıç seviye cihazlar kullanmak istiyorsak ilk tercih edeceğimiz body şu an ne olmalı?
Hı hı. Orası göreceli bir şey. Çünkü kullanıcının neye hitap ettiğine dair modeller var. Çünkü Sony ekosistemi şöyle. Her kullanıcıya farklı model üretiyor. APS-C sensör ama video işi yapanı var, fotoğraf işi yapanı var, hibrit yapan, yani hem fotoğraf hem video.
Video. Hem fotoğraf.
Dolayısıyla kullanıcı orada kendini seçmiyor. Ama hobi dediğimiz için herkes ilk etapta bir fotoğrafla başlıyor. Çünkü hobi video diye bir çok dal yok.
Hı hı.
Hani çünkü video dediğimiz profesyonel olacak artık.
Yok. Gerçi şu an şekilleniyor. Şimdi benim tanıştığım yeni insanların pek çoğu videolar çekip üstüne color grade'ler yapıp işte gerçek hayatın içinden aktüel bir şeyler yakalayıp böyle videolar çekmeye çalışanlar da var mesela.
Hı hı.
Onlar da yeni yeni çoğalmaya başladı.
O da doğru.
Onlar da artık videonun, hobinin video tarafında böyle bir şey var. O zaman ben sana kendi takipçimin sesiyle sorayım.
Hı hı.
Tamam mı? İlkin abi.
Ne almalı?
Yeni fotoğraf çekmeye başlayacağım. Kursu da bitirdim. Ama ne alacağımı bilmiyorum. Ben fotoğraf çekmek istiyorum ama çok da param yok.
Çok güzel bir model var. ZV-E10. APS-C ve lensi değişebilir.
Nerede?
İbrahim verebilir misin?
Getiriyorum ha. Harbiden modelleri veremiyorum abi.
Yapay zekamız getiriyor.
<laughs>
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Makine bu.
Oha ne kadar küçük.
APS-C sensörlü. Hatta lens büyük. Kit lensi olsa daha da küçük. 73 tane o E-mount lenslerini direkt takabiliyoruz.
Şuradaki lensler.
Aynen. Bir tane küçük lens verir misin İbrahim sana zahmet?
Şöyle lensleri görüyorsunuz. Lens listesini. Buradaki APS-C lensleri.
Küçük dedim bu.
Ne dedim, 20 mi?
16, 20 yani o kit lensi
Ha. Bu eskiden 5500 vardı.
onun tabii daha da geliştirilmişi.
Onun biraz... Tabii.
Mesela şu şöyle bir kit lensiyle geliyor genelde boyutu olarak 16-50.
Şöyle daha ufak bir lens takalım aynen. Yani bu şey değil mi? Ben artık bu işin alfabesini kurstan aldım.
Evet.
Enstantane nedir, shutter nedir, diyafram nedir biliyorum.
Diyafram
Benim artık elime alıp profesyonele yakın bir ayarlarla, makinayla fotoğraf çekmek istiyorum ve bunu da çok para harcamadan yapmak istiyorum desek ilk tercihimiz bu.
ZV-E10 kesinlikle. Bir de yani o bahsettiğiniz 5500'ler, evet onlar da sensör APS-C ama bunun sensör yapısı geliştirildi, teknolojisi geliştirildi. Otofokus sistemleri, görüntü kalitesi, işte dinamik aralığı çok daha iyi bir cihaz haline, teknoloji haline geldi.
O çok iyi olmuş yalnız bu cihaz.
O yüzden 16.
Bu ne üstündeki lens? 20 milim x8. 22.8.
Öyle kit lensi
Çok iyi. 22.8 1.5 çarpanla yani 30 milimetreye denk geliyor.
30. Ya ona da zaten bir hani değinelim. APS-C dediğimiz zaman crop faktörler var. Yani bu her markanın kendine göre bir Sony'de 1.5 yani aslında 20 milim 30 milime tekabül ediyor.
Sony'de çok güzel.
Veya kit lensi 16-50 ile kullandığımızda bizim full frame'de tam kare olduğu için 16-50 16'yı görüyoruz ama crop'larda APS-C'lerde çarpan devreye giriyor.
24-70'e.
Aslında 24'e 75 gibi oluyor. O da çok güzel bir ideal bir açı oluyor.
Zaten bir fotoğrafçının antiparantez burada. Hemen açayım şeyini.
Elinde bulunması gereken ilk lens 24-70'dir. Hangi marka, hangi model olursa olsun bir tane başlarken abi 24-70 her fotoğrafçının hobisinden profesyoneline alması gereken lens.
Olmayanı dövüyor muyuz?
Doğru.
Peki bu alet slow motion çekiyor mu?
Full HD 120 kare slow motion çekim yapabiliyor.
Çok iyi. Kaç megapiksel?
24 megapiksel.
Tamam.
Oo güzel.
Sony'nin APS-C Exmor R dediğimiz bir sensör yapısı var.
RAW çekiyor. Fotoğrafı zaten.
Tabii RAW, JPEG çekebiliyor.
Süper.
Video tarafında 4K 30 ve Full HD 120 kare videolar çekebiliyor.
Hı hı.
Kaç gram?
297 gram body olarak.
Çok iyi ya.
Çok hafif bu arada.
Çok iyi.
Çok güzel.
Vlog kamerası olarak lanse edildiği için ekran yana dönebiliyor.
Evet, bir de bunu kullanıyor biliyorsunuz bununla.
Artı otofokus performansı, netlemesi vesaire çok hızlı.
Şöyle.
Çünkü bir vlogger için şey çok önemli. Hızlı ve işte hızlı netleyebilmesi.
Evet öyleymiş. Ben de yeni yeni öğrendim.
Şöyle bir şey var, onu da göstereyim. Onun kutusu içerisinde bir dead cat geliyor. Mesela bu dead bir yaka mikrofonuna ihtiyaç olmadan bu dead cat'i takarak buradaki mikrofon yapısını tek sadece ön kapsülü çalışıyor. Bu sayede sana odaklanıyor ve etraftaki sesi,
Ha.
Rüzgarı keser.
rüzgarı kesiyor. İşte içeri yani bir yaka mikrofonu olmadan daha iyi sesli
Minder.
Ha biz deminki bu cıbır cıbırları buraya
ortamda ses alabilmemize imkan sağlıyor.
Aynen.
gelirken yaptığımız boş geyiği bununla çeksek o kadar da rüzgar sesi almayacaktık.
Evet. Aynen öyle.
Dezavantaj demeyeyim de hani aranılan şey vizörün olmaması. Ama vizör de hani makineye bir ergonomi olarak büyüklük katacağı için bunda vizör kullanmamış. Ha, vizör kullanalım, vizör bizim için önemli şart diyorsak orada mesela 6400 veya 6600 modelleri öne çıkıyor.
Bence vizöre ihtiyacı yok. Tamam şimdi şey yapacağız.
Tek fark vizör var.
Bu body okey ama ben biraz daha ciddi bir seçeneği değerlendirmek istiyorum. Benim biraz daha param var. Şu anda bu arada bu şeyle ilgili fiyat bilgilerini koymayacağım buraya. Tek tek sadece altta linklerini sürekli güncelleriz aylık olarak. Çok sık değişiyor değil mi? Şu an içinde bulunduğumuz,
Tabii şu an özellikle yılbaşından sonra ne olacağı da belli değil. Yani dolayısıyla hani bir
siz de bu şeyi 2024'te izleyeceksiniz bunu.
İyi yırttı.
2024.
fiyat yazmak sıkıntı olur. Açıklama kısmına ürünün linki verilir. Oraya tıkladığında güncel fiyat görünür.
Aynen, oradan ben size aşağıya link bırakırım. Oradan tek tek bakarsınız. Yeni body'ye geçmeden önce şöyle bir abone olalım. Bildirimleri açalım. Instagram'dan beni bir takip edelim İlkin Karacan.
Tabii ki de Aykut Kiliç 2C ile.
Bir daha söyle.
Aykut Kiliç 2C ile sonuncu.
Sonra
Sonra burası da Sony Deneyim Merkezi. Bundan bahsedeyim biraz.
evet.
Sirkeci'de hemen garın karşısında onu gösterebiliriz. Sony'nin tüm fotoğraf makinelerini ve lenslerini Sony merakları gelip burada gönül rahatlığıyla istediği sürede deneyimleme yapabiliyor.
Aslında yapamaz da benim selam verirseniz gelirler.
Tabii o ayrı bir şey. Ama satış yok burada. Hani bir içeri girmesi, korkmasına gerek yok. Hani gireceğim bana bir şey satacak vesaire. Çünkü burada satış kaygısı yok. İstediği kadar gelip dener. Şurada güzel bir lunch alanımız var.
Hatta şeyler de oluyor değil mi?
Peki mesela sabahtan akşama kadar buraya yer, içer öyle şeylerimiz var mı?
Yok, o kadar olmuyor.
O kadar yok. <laughs> Ben biraz daha iyi bir ürün istiyorum dedim ve İbrahim bunu geldi bana.
Kullanıcı parasal sorunum yok, ben biraz daha iyi bir ürün istiyorum derse evet 6700 de olabilir ya da bir tık full frame'e çıkabilirse. 422 10 bit videolar çekebiliyor. İşte FX3'te olduğu gibi S-Cinetone, S-Log 3, S-Log 2 tarzında bu logaritmik çekimleri yapabiliyor.
Şimdi bunlar biraz sıkıcı özellikler. Ben size şöyle söyleyeyim. <laughs> Bu işin şeyi şu. Şimdi normalde ben reklam sektöründe çalışırken bizim çekim yaptığımız makineler de aslında aynı bu sensörle 1.5 çarpanlı sensörle çalışıyorlardı. Yani bunu aslında küçük bir body, bu body ile çekeceğim. Bu işte ben full frame'e geçeyim, full frame daha büyükmüş, daha ciddiymiş gibi şeyler düşünmeyin. Aslında bütün sinema sektörü bu sensörün üzerinden dönüyor. Siz bunu böyle bir cihazı aldığınız zaman bununla çekeceğiniz videolar aslında bütün gün ekranda izlediğiniz, hatta beyaz perdede izlediğiniz videoların sensörüyle, formatıyla aynı özellikle. O yüzden bu cihazı böyle küçük görüp aşağılamayın. Tamam.
Güzel bir yere değindin. Eskiden Sony'nin böyle FS5, FS7 kameraları vardı ve onların çoğu Super 35 milimdi. Yani full frame değildi. Şurada da mesela gözüküyor birkaç tanesi. Yani şunu kısaca söyleyebilirim. Sen de çok iyi bilirsin. Aslında küçük sensör fotoğrafta dezavantajları var. Çünkü piksel düşüyor ama videoda çok dezavantajı yok. Yani bazı kameralar var. Mesela Sony'nin RX10 Mark IV'ü 1 inç sensör ve mükemmel şekilde video çekiyor. Dolayısıyla hani video tarafında sensörün çok küçük olması hani çok kötü çekiyor anlamına gelmiyor. O tamamen kameranın içerisindeki teknolojiyle birleşince güzel.
Yok. Ve zaten anladığım kadarıyla zaten bütün profillerle donatmışsın.
Evet ve mesela yapay zeka ünitesi var. Ondan biraz bahsetmek isterim. İşte yeni çıkan full frame body 6700'lerde mesela yapay zeka, az önce geyik yapıyorduk ama aslında bir ünite olarak bunu bir anakart düşünelim. Üstüne bir ünite olarak yapay zeka ünitesi kullanıldı.
Bir ekstra bir ünite daha.
Evet. Bu da bize ne katıyor? Mesela makineler normalde zaten bazı fokuslama teknolojileri vardı. Neydi? Ya kontrastlı ya faz algılamaydı ya yüzü algılardı ya da işte göz afı yapardı. Şimdi yapay zeka da bunları yapıyor ama yapay zekada bazı konular var. Örnek vereyim, insanda insanın kemik yapısını, anatomisini algılayarak netleme yapmaya devam ediyor. Yani normal yapay zeka olmayan bir kamerada ben kameraya baktığımda yüzümü algılar ama arkamı döndüğüm esnada arkamı algılayamadığı için bizim netlemek için dokunmamız gerekiyor. Ya da fokus noktamızı onun üstüne getirmemiz gerekiyor. Bu yapay zeka ile birlikte bu insan yapısını algılıyor. Yani ben çok saçma şekilde şöyle bir hareket bile yapsam şuramda insan olduğumu algılayıp fokusu devam ettiriyor.
Fokusu devam ettiriyor. Ama sadece buradan atmıyor fokus anladığım kadarıyla. Mesela gözde takip etmesini istediğim için gözde de devam ettiriyor.
Tabii arkamı devam ediyorum. Arkamda şuradan netlik yapıyor. Çünkü hani diyor ki göz mesafesinden. Dolayısıyla yapay zeka işte insan, hayvan böyle farklı seçenekler var. Mesela kuş fotoğrafçılığında böcek, Araba, tren tarzı veya uçakta artık anatomisini algılayarak netlik yapıyor.
Evet. Ya bu arada bunlar mesela çok nerede ne işimize yarayacak özellikler. Tamam mı? Ben şimdi mesela en son Bremen'de fotoğraf çekiyordum.
Hı hı.
Hatta Reels'ı izlemişsindir belki Instagram'daki.
Evet, tabii ki de.
Bremen'de fotoğraf çekerken benim kullandığım Sony Alpha 7R5'te aynı yapay zeka özelliği var.
Birkaç örnek fotoğraf koyalım buraya, şuraya.
Fotoğraflar gelir zaten böyle çıt çıt çıt.
Ha.
Şimdi normalde ben insana fokus şeyinde bırakmışım. Böyle gulyabaniler geldi. Böyle maskeler, suratlar bilmem ne falan böyle.
Hemen şu yanda görün şurada.
Makine fokuslamıyor.
Hı.
<laughs> Çünkü insana benzemiyorlar. Hemen orada dedim ki şeye, obje ve hayvana getir.
Hı.
Tamam mı? Menüden açtım. Çat diye fokusladım.
Sharp.
Çünkü neden? Aşağıda 300 kişi var. İnsanlar izliyor. Hemen bir tane yüz gördüğü zaman fokusu insana atıyor. Benim asıl obje çekmek istediğim şey orada o şeylerdi, performans sanatçıları.
Evet.
Ama onun da yapay zeka insan olarak algılamadı. Mesela buralarda böyle konunuzu ve function'ınızı ayırt edebileceğiniz şeyler var.
Kısa bir bilgi. Yani mesela Bremen'de işte kız arkadaşını çekiyorsun ama önemli olan senin için onun net çıkması.
Hı hı.
Ama çok insan var. Şimdi aynı düzlemde olunca kameralar şey yapar, hani tüm insanlara netlik yapabilir.
Bir ona, bir ona, bir ona.
Burada çoğu Sony modellerin içerisinde şey var, yüz kaydetme özelliği. Örnek vereyim, işte kız arkadaşının yüzünü kaydediyorsun veya gelin damat fotoğrafı çekiyorsun, gelin ve damadın. Makine, oradaki algoritma onlar kalabalığa girse ve arka alanda olsa bile sürekli netliği onlara atmaya çalışıyor. Çünkü niye? Kayıtlı yüz olduğu için ha diyor ki bu kayıtlı yüz, öncelik hep onlara veriyor.
Bunu çekiyorum buraya.
Öyle bir teknoloji.
Var ya, bayağıdır var o.
Çok güzel bir özellik.
İşte şeyde çok daha iyi çalışıyor. İşte yapay zeka ile birlikte.
Ha, yapay zekada.
Çok iyi özellik bu arada. Yani basit mantıkla anlatırsak Apple'ın albümüne girdiğin zaman üstte kişiler diye ufak ufak herkesin kafası çıkıyor.
Evet, ortaya çıkıyor. Aynen.
Onun gibi.
Onun oraya uyarlanmış hali. Ben bu arada Türkçeyi Türkçe'ye çevirerek <laughs> programa neşe katıyorum ben.
Aynen.
<laughs> Tamam, o zaman ikinci alternatifimiz bu. Bize bir üçüncü alternatif önerebilir misin?
Evet. Tabii ya artık şeye çıkarız.
Artık ne önerirsin mesela?
Yani artık full frame'e çıkabiliriz. Hani giriş seviyesi APS-C'yi gördük.
Evet.
Biraz daha iyi seviye APS-C'yi gördük. Bu sefer de hani biraz daha giriş seviye full frame. Mesela A7C modeli.
Aa.
Mesela o gri olan.
Ne kadar tatlıymış bunun body'si. Abi küçük bu.
Evet. Bu dünyanın en küçük kompakt full frame, lensi değişebilir full frame cihazı.
Full frame. Kompakt demek işte lensi içine gömülü gelen, lensi değişmeyen aslında genelde manası var ama burada kompağı daha kompakt bir cihaz gibi.
Kompakt boyutlarında aynen.
Çok güzelmiş bu arada. Hissiyatı, tutuş hissiyatı çok güzel.
Ben şöyle anlatabilirim. Şurada da zaten görselde var. Hani bir tabii ki
Bir alabilir miyim? Bakayım. Hissiyatını ben hiç denemedim. Ya da denedim mi acaba bilmiyorum.
sen alıyormuş gibi var.
Biz bunu göremedik. Alsana bir tane Kerim sen.
Benim artık R5'e geçmem lazım bir tane.
Ya sen 3 gün çalışsan alırsın bunu ya Kerim.
A7CR. R5'in aynısı.
Bana gelmez o. Vizör yok.
Var.
Nasıl var?
Var abi. Vizör küçük ama vizör var.
Ha, yanda var.
Aynen. Aynı yapay zeka, aynı sensör, 60 megapiksel, 8K. Yani R5'in mini, R5 mini.
Mesela ben bunu
Flash sancı var mı?
Yok.
Bak.
Science dediğin şey.
Aynen.
Kablolu flash bağlayabilmek.
Science, science, science.
Science ne lan? Science ne?
Sana ne ya? Ben Türkçe söylüyorum.
Teknoloji kanalı kardeşim burası.
A7C aslında hani Sony'nin kompakt görünümlü lensi değişebilir full frame cihazı.
Çok güzel bir
Neden küçük olarak vurguluyorum? Çünkü hobi kullanıcısı belki bir gün boyunca saatlerce alıp işte fotoğraf turunda geziyor. Ağır makineler gerçekten bir süre sonra insanı zorluyor.
Hı hı.
Yani sizin gibi profesyonel yapan insanlar sürekli çekim yapmıyor. Yani sette çekiyorsun, koyup dinlenme şansın, işte farklı setup hazırladığın zaman dinlenme şansın oluyor ama
Ya da ameleliğe alışmışız artık, sırtımda ben hammal gibi 60 kiloluk çantayla geziyorum ben dünyanın dört bir yanında.
ya da
Bu cihaz benim bu arada çok hoşuma gitti. Bu kesinlikle o köşeli olması, ele oturuyor.
senin için diğeri A7CR. Bu daha giriş seviyesi.
Bunu biraz daha özelliklerinden bahsedelim.
Tamam. 24 megapiksel full frame sensör, 4K 30 frame ve Full HD 120 kare video çekimleri yapabiliyor. Ve daha böyle aslında full frame'in fiyat olarak da aslında en uygun ve en giriş seviyesi diyebilirim. Bu artık senin için oldu. Yani R5'in aynı özelliklere sahip kompakt olanı, evet.
Küçültülmüş hali. Kaç megapiksel?
61 megapiksel.
Bu 61 megapiksel bu body.
Evet.
Uncompressed RAW çekti mi?
Çekiyor. Yapay zeka var.
Gerçekten mi?
Body'sinde 5 yönlü titreşim önleme ve 8 stop olarak çalışıyor.
Oha.
Ben R5'i sat, bunu al.
Fiyat olarak yüzdesel olarak ne kadar bir
118 bin lira falan civarında bugün bakmıştım bir müşteri için.
bu?
Bu.
Güzelmiş.
Bu full frame abi.
118 bin lira şu küçücük şey gördünüz mü?
R5 ne kadar oldu ya?
Bakmam lazım, ezberimde değil.
R5 180
Yok, o kadar olmamıştır ya.
Yok ya.
138 138 pardon.
Yani şu an bugünün fiyatına göre kıyasladığımızda, çünkü insanlar bu videoyu izlediğinde fiyat değişkenlik gösterebilir.
8'leri karıştırdım.
Onun için onu da söyleyeyim en başta.
Biz zaten fiyat infolarını koymayacağız.
Örnek vereyim. İşte bir bayi sitesine giriyorum. R5'in fiyatı 113.
Bence sen A7 şeyinin fiyatı.
Yok, doğru. R5'te yok yanlışlık yok. Sadece R5'te şu an güzel bir indirim var. Bak gel A7C R'ı göstereyim. Çünkü bugün bir müşteri için baktım. Yani bu aynen.
Allah Allah.
Baksana çok güzel göz takibine bakar mısın? Bak sürekli gözle.
Aynen.
Hiç değişmiyor şey. Bayağı iyi. O zaman artık giriş seviyesini böyle kapatmış olduk.
Evet.
Ve şeyle full frame'e de geçtik iki body ile. İki tane şeyden önerdik.
Daha giriş seviyesi o.
İki tane de oradan önerdik. Bundan sonrası artık full frame'de hem hibrit makine olan A7 Mark IV hem de full frame'in performans canavarı, babası, fotoğraf aleminin kralı R5 geliyor.
Babası.
Onu da bir dahaki videoda anlatacağız.
Ya da video ile devam ediyorsa orada da FX3 veya A7S3.
FX3. Yani bu A7S serisinin, A7S3 serisinin devamı tamamen video odaklı bir seri. Dediğim gibi video çekiyorsanız bu, fotoğraf çekiyorsunuz bu, hem video hem fotoğraf çekiyorsunuz bu diye özellikleri çok tatlı bir şekilde anlatacağımız diğer videomuzda da görüşeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi Aykut Kılıç'ı Instagram'dan takip etmeyi, burada şeyi açıklama kısmına yazacağız linkleri.
Evet. Açıklama kısmında yazarsınız zaten.
Beni de zaten Instagram'dan takip ediyorsunuzdur.
Lütfen bu tarz videolara devam edin. Ben de buradan şimdiden hedef vereyim. Etmezseniz düşünelim bu beğenme olayını. O zaman şu an adını koyalım. Haftada bir video.
Haftada 3'e çıkacağız biz.
Haftada 3'e çıkacağız.
3'e
Tabii.
Tabii.
çıkacaksınız. Oo, çok iyi.
Ama sadece fotoğraf değil bizim işimiz.
Tabii.
Yok.
Biz yarın mesela Tesla araba çekmeye gideceğiz.
Ya teknoloji olsun,
Gibi.
<laughs>
teknoloji olsun da Tesla da olabilir.
Yani işimiz teknoloji kardeşim. Geçen hafta mesela diş fırçası tanıttık değil mi Kerim?
Yani yazıcı da olabilir. Önemli olan
Aynen öyle. Neyse kapatıyorum, kesiyorum. Hadi yeter ya.
Bay bay.